Kuyulara kaz, dağımıza kar. Dünya hepimize dar. Yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda bugün Buğra arkadaşım var. Dur hemen davet atalım onu da. Hemen şuradan da rahatsız etmeyi alalım. Heh.
Ben de alayım kanka bir dakika.
Tamam.
Aldım. Hadi devam edelim.
Tamamdır. Çift hesaplaşma oynayacağız bugün.
Kanka olur.
Birazcık kupa kasacağız. Ee, en son attığım videoda Leon çıkartmıştım. Ve yedi yüz galiba elli dokuz kupalardaydım. iki bin doksan sekiz kupaya geldim. Birazdan büyükte iki, üç bin kupa mı olacağız? Aynen üç bin kupa olacağız.
Aynen kanka üç bin kupa yapak. Ya da senin bugün dört bin kupa yapalım.
Fark etmez de. Max'ım çıktı. Jackie çıktı. Carl çıktı. Penny, yok Penny vardı galiba önceki. Rico çıktı. Daryl çıktı. Ya bir sürü karakter çıktı işte. Hadi başlayalım o zaman maçlarımıza. Oley. Aa, keşke görev yapabileceğim bir şey alsaydım. Hı. Hadi bakalım. Bence bu el win. Easy peasy lemon please. Eller yukarı, eller yukarı. F B I, F B I, F B I. Hii, abi neden yaptın? Hadi alırsın. Adamsın. Ana, bir takım eledik ama oh. Eksi üç yedim. Hadi be. Oo. Arkadaşlar ben bu Buğra'yı arayayım tekrardan. Hemen geleceğim. Bir dakika burayı kapatmak zorundayım.
Tamamdır.
Arkadaşlar Buğra'yı ekledim şimdi. Tekrardan aradım yani koronavirüs yüzünden yine Emre'deki gibi şey yapamıyoruz. Yan yana gelemiyoruz. Aa yine Colt aldım ben.
Ama daha demin ne güzellik.
Max. Max alacaktım. Hep sürekli unutuyorum. Colt'ta görevim var mı acaba? Piu piu.
Seni bugün dört bine kısak mı?
Kasalım kankam valla. Şu güç abi. Kanka destek.
Yanıma gel. Burada anı.
Destek kuvvet.
Ben öldüm.
Ciddi misin?
Evet.
Ben de ölecektim.
Kanka oradan bence kaç.
Yo, yedi yüklü bir var. Alır mıyım?
Alamazsın, alırsın. Gidersen bekle. Ya biraz da bekleyemiyor mu kanka? Helal olsun.
Oğlum sen... Oha, ben öldüm. Kaç. Alırsın. Lan alırsın onu. Lan nereye?
Kanka ekran yapayım bir dur.
Oğlum onu alırsınız ya. O neydi be? Hayır hayır. Bum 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 bum. Colt öldürecek seni, dikkat et.
Kanka aşağıda o.
Aşağı kaçtı mı? İkimiz gidersek ikimiz de alamaz.
Ay, aşağı kaç. Aşağı kaç. Şurada.
Aha burada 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 burada.
Kanka saklanmayı oynasana Allah Allah. Ben de alıp alacağım onu.
Oo, Piper bana yerleş. Yani vurdu. Alırsın onu. Abi zıplama boşu boşuna. Onu alırsın oradan. Heh, adamsın. Bekle beni. Ona birinci olmuşuz. Bekle beni diye.
Kanka başladım. Kanka benim sezonun bitmesine iki tane kaldı.
Kanka çok kötü sesler geliyor. Hop.
Nereden?
Aa iki bin. Kanka iki bin yüz olmuşum. üç bin değil ki.
Nasıl yani?
Ben orayı abi.
Hadi hazır ver. Dur lan lol lol.
Kanka bir anda çok kötü sesler geliyor. Şunu düzelt bir.
Ne?
Kanka çok cızırtılı sesler geliyor arada sırada. Düzelt onu diyor.
Kanka elimi vuruyor mu öyle?
Vurma kanka o zaman. Çok kötü sesler geliyor. Kulağım kanadı yani.
Allah.
Bak yine ya. Arkadaşlar bu arada otuz abone olmamıza yine çok az kaldı. Söz verdiğim gibi otuz abonede soru cevap yapacağım sizinle. Sizden gelen soruları yani cevaplayacağım.
Kanka aşağıya destek lazım.
Turbo Max'e geliyorum.
Kanka tara var beni ananı. Ama bu şimdi o olacak şey mi? Kanka ben oraya orta attım. Kanka alamazsın onu. Alırsın hadi.
Kanka çok kötü sesler gelmeye başladı.
Yapmayacağım. Bir şey olsa. Oldu.
Nani doğmuş. Dikkat et. Sen daha arkandan gireceğim hemen ben de.
Kanka.
Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Aa! Turbo donma zamanı. Hmm, tı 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 tı.
Bekleyemedim be.
Abi!
Ya ya.
Ucu ucuna öldüm ya. Stu vardı değil mi sende?
Kanka savaş topu aç.
Stu alsana.
Kanka savaş topu açsana.
Stu alsana sen.
Ne alayım?
Sutu Sutu. Yeni gelen karakter var ya.
Ben onu kasayım daha doğrusu.
Tamam, ben de bunu kısayım.
Bunu, ben bugün bunu yirmi üç, yirmi beş rütbe yapmam lazım.
Kanka. Kulaklarım yemin ederim kanadı ya.
Şakasız.
Aa, ölmedi. Nasıl ölmezsin sen?
Aga be. Adamı yaktım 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 öldü.
Sen kimsin?
Adamı vuruyorum yakıyorum ölmüyor. Adamı yakıyorum ölmüyor kanka. Ben şu an şeyim.
Allah'ım inşallah gol olur. Kanka uç.
Aga hızlandırmayı bastım desene.
Aga uç dedim sana. Öldüm.
Kanka ben bu oyunda yılların kalecisiyim biliyor musun?
<laughs>
En az yirmi bir tane golüm.
yirmi bin tane golün mü var?
Hı hı.
Az at bari ya, atıyorsun da.
Kanka gol ye, ye, ye. İkinizi alırım. Alamadım.
Aldın.
Bir Mortis aldım. Herhalde.
Kanka hepiniz toplanın, hız basacağım.
Kanka bekle. Bekle. Ama yapma. Ölecek. Efendim.
Hız bastım. Abi ya Amber yardım et.
Amber oynamayı bilmiyor. Ben de bilmiyorum.
Uf, takımı taşıyan benim arkadaşlar ya.
Ya ultim de olsa şimdiye gol atmıştım. Ya Amber adam akıllı oynuyor. Ben bu elden sonra yemek yiyeceğim onun arası.
Tamam kanka.
Kanka kanka kanka.
Aa, uçuşa geçiyoruz abi. Herkes aynı anda ulti basacağım. Bastım.
Kanka hayır yapma ya. Kanka adam iyi oynuyor.
Abi nasıl oynuyorsunuz ya? Hayır, adamlar iyi oynamıyor. Biri Mortis almış.
Benim
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Çok sıkıcı bir video oldu bence de. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan hemen çıkalım. Ee, arkadaşlar mesela videolarımı otuz kişi, otuz beş kişi izliyor. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.